Herkese merhabalar dostlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'deyiz. Fiat Egea Cross Station Wagon modumuz var. Launch Plus donanımında 34T 1121 diye bir plaka yaptık. Başka Türk plakası yok. Güzel bir rotamız mevcut. Arabanın içerisini de şöyle göstereyim. Normalde Launch Plus diye yaptık ama Urban paketin ekranı mevcut. Normalde hayalet gösterge ekran var ama modda sıkıntı var. Direkt buna çevirdim. Zaten son çıkan Egea'ların direksiyonu bu şekilde. İçi de bu şekilde. Böyle güzel bir rotamız var. İsterseniz başlayalım. 1.4 Fire motoru mevcut. Sesi bu şekilde çıkıyor. Ama gerçek hayattakiyle bir değil zaten. Çekişi burada 10 numara, süper. Daha soldan çıkacağız. Abi stop etti. Böyle devam edelim. Tam zaten ben kalkacaktım. Işık yandı. İyi, iyi yaylanıyor araba. Bunu fark ettim. Zaten geçenki Doblo videomuzu bilen arkadaşlar, izleyen arkadaşlar bilir. Mesela o Doblo direksiyonu sıkıntıydı. Çok kötü yapmışlar. Piksel piksel gözüküyordu. Araba onun yanında daha güzel duruyor. Bunun da sadece şu sağ taraftaki göğüs kısmını yapamamışlar. Çok kötü olmuş. Yani buradan modu yapan arkadaşı izler mi bilmem. Yani bunu görürse düzeltir. Arkadaşı buradan uyaralım. Fiat Egea Cross Station Wagon hali.
Zaten bu arabanın halihazırda sedan versiyonu 1.4 LPG'li gerçek hayatta mevcut bizde. Fena değil araba. Ama yokuşları gördüğü zaman üst devirlerde kullanmanız gerekiyor. Bu arada kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Keşke gerçek hayatta da böyle 1.4 iyi gitse. Modu güzel. Beğendim. Ufak tefek yine eksiklikleri var. Biliyorum bu mod yapmak zor iş. Buradan bütün modculara selam olsun ama arkadaşlar böyle modlar yapıyorsanız tam bitmeden bence yayınlamayın. Çünkü böyle yarım yamalak olduğu zaman insanın zevki gidiyor. Yani bir kullanıcı olarak buradan kendilerine ileteyim ben. Bir şey eksik olduğu zaman şey olmuyor. Evet arkadaşlar, ufak bir telefon görüşmesi gerçekleştirdim. Kusura bakmayın. Önemliydi. Bu arabanın direksiyonu hakimiyeti çok zor. Araba maşallah var, iyi hızlanıyor.
Ama böyle biraz hızlı gitsek devrilecek gibi bir his var içimde. Ay dönmüyor, dönmüyor. Of. Şansımıza da trafik açık ha. Normalde bu oyunun trafiğini sevmeyiz. İyi denk geliyor. Ufak virajlar var. Şu an oyuna iyi daldım. Oyun akıyor. Bu tarz araba içeriklerini isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Önerdiğiniz araba modları olur. İstediğiniz arabalar olur. Ya da kamyon, otobüs modları olur. Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Güzel içerikler, modlar bulursam zaten çekiyorum sizlere. Hop, oradan tren geçiyormuş. Şimdi bu tırın arkasında kaldık biz. İnşallah karşıdan araba gelmez.
Dördüncü viteste 120 yapıyor. Fena. Bir de arabanızın dışarıdan çekimini de göstereyim. Dışarıdan sürmesi de ayrı bir zor oluyor. Evet. Dış çekim yaparken kazaya sebebiyet oldu. Ufak tefek aksilikler olur. Artık iç kameraya geçelim. Düzlükte biraz yapıştıralım. Şurada şöyle park edelim arabamızı. Evet arkadaşlar. Rotamız buraya kadardı. Fazla olmasın videomuzun dakikası. Bunun gibi içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.